Sevgili seyircilerimiz, Simav ilçesinde iki B olarak adlandırılan orman vasfını yitirmiş arazileri almaya hak kazanan ve işlemleri tamamlanan elli üç kişiye düzenlenen törenle tapuları Maliye Bakan Yardımcısı Abdullah Erdem Cantimur tarafından verildi. Simav Kaymakamlığı'nda düzenlenen törende Maliye Bakan Yardımcısı Abdullah Erdem Cantimur, Kütahya Defterdarı Mehmet Saygı, Simav Kaymakamı Yüksel Ünal ve hak sahipleri bir araya geldi. Hak sahibi elli üç hemşerisine belgelerini takdim eden Maliye Bakan Yardımcısı Abdullah Erdem Cantimur, ilçede iki B arazisi için başvuruda bulunan bin sekiz yüz on üç kişinin işlemlerinin çok kısa bir sürede tamamlandığını ve tapu devir işlemlerinin gerçekleştirildiğini bildirdi.
bin dokuz yüz seksenden önce yap-, yapmış olduğumuz evin yeri iki B'ye ayrıldı. Bu, bununla müracaat ettik. iki B kanunu çıkınca evimizin parasını yatırdık. Ucuz bir şekilde ev sahibi olduk. Tapumuzu aldık bugün. Teşekkür ederim.
E, babam buraya ev yaptı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte. Bu zamandan beri biz kullanıyorduk burayı. Bu iki B taşınmaz şeylere çıktığında tapusunu ben kendi üzerime aldım. Allah devletimizden razı olsun. Biz memnun olduk. Bir, bir adet tarlam vardı, bir buçuk dönüm. Burayı da e, annemin babası. O, o zamandan beri kullanıyorduk. Onun da şeyini aldım, e, tapusunu aldım. Memnunum. Allah şükür.